Evet, e, uzun süredir beklenen, yapmaya çalıştığımız, üzerinde çalıştığımız bir albümümüz var. İnşallah e, Ramazan bayramından evvel çıkarmayı planlıyoruz. Çünkü bu aralığın sonunda albüm bitmiş olacak.
Efendim e, sözler, e, beste kime ait, bu sürpriz mi olsun, söyleyecek misiniz?
Ya şöyle söyleyelim, öyle tek şarkı yapmıyorum, on şarkı yapıyorum. Dört, dördünün e, sözü müziği bana ait. Diğerleri de e, müzik sektöründeki çok kıymetli bestekarlarımıza ait.
Evet. Efendim günden güne e, büyük değerlerimizi kaybediyoruz. En son olarak Muazzez Hanım'ı, Muazzez Abacı'yı kaybettik.
Evet. Ona da Allah'tan Allah'tan rahmet diliyorum.
Duygularınızı alabilir miyiz?
Biliyorsun Amerika'da vefat etti. Kızı orada yaşadığı için Muazzez abla da onunla birlikteydi. Ee, beraber bir çalışma şansı yakalamıştım onunla İstanbul'da. Ee, yaklaşık bir yıl, bir buçuk yıl gibi beraber aynı sahneyi paylaştık. Çok kıymetli bir ablamdı. Bana çok güzel öğütler vermişti. Ona her zaman <clears throat> yani
Mesela efendim hatırlayabiliyor musunuz?